Murat Bey, beni çağırmışsınız.
Gel. Bu sana.
Kimden acaba?
Bilmem. Üzerinde senin ismin yazdığına göre ve gerçekten Kırmızı Gül Kraliçesi'ni hesaba katacak olursak bunu bir erkeğin gönderdiğini anlamak zor değil. Belli ki sevgilin.
Ama benim...
Ama senin özel hayatın hala benim masamda. Ben de onu anlamıyorum.
Anlarız şimdi. Mis gibi kokuyorlar. <laughs> Doğru tahmin. Çiçekler bir erkekten gelmiş. Hmm, ya bir yanlış anlaşılma oldu sanırım. Tekrarlanmaması için gerekli özeni gösterip o erkekle konuşacağım. Yani merak etmeyin. Özel hayatımı bir daha masanıza taşımam. Başka bir şey?